Merhabalar hanımlar, Merviş'ten şahane bir kombinle geldim sizlere. Tunik etek kombinimiz. Takım olarak satıyoruz, ayrı ayrı satmıyoruz hanımlar. Tunik ve etekten oluşuyor ürünümüz. Tuniğimiz böyle e, kaç santimde?
seksen santim.
seksen santim tuniğimiz, eteğimiz doksan beş santim.
Eteğimiz doksan beş santim.
Ben böyle hafif eteğimin içine koyarak kullanmayı tercih ettim. Eteğimizin beli lastikli, dışı pliseli, tül, içi kumaş astar. Tuniğimiz pamuklu bir üründür. Likralı, esnek bir ürün. bir iki bedenden oluşuyor. Üzerimdeki bir bedendir. otuz altıdan kırk altı kırk sekize kadar tercih edebilirsiniz. Şahane kombinimizi sakın kaçırmayın.